Şimdi bak bir dakika.
Havalanma zamanın gelmiş senin.
Oo, maşallah çok iyisin. Ne yiyorsun sen? Aferin sana.
İşte sultanım. Burası da salonumuz.
Tuvalete girmek için musluğu çıkartmamız gerektiğini anladım ama... Yani bu ne yani Dizel Beyciğim? Bu ne?
Çıkışta beraber bir şey yapabiliriz. Sadece arkadaş olarak.
Ben çıkışta başka biriyle buluşacağım.
Ciddi ciddi gidiyorsun ha.
Selam kızlar.
Selam.
Selam.
Selam Meltem, ne haber? Bugün saçına değişik bir şey mi yaptın? Değişik bir model mi denedin? Ama şunu belirtmeyeyim ki gerçekten çok güzel olmuş ya. Çok yakışmış, taş gibi olmuşsun maşallah.
Hesap makinesiyle leblebi yazan değil, leblebiyle hesap makinesi yazan. Kolunu ısırarak kol saati yapan değil, duvarı ısırarak duvar saati yapan ve böylelikle fark yaratan insan. Orço, iki O ile.
Kapı sıkışmış mı? Açılmıyor.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de. Show başlıyor.